Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Stoke City'nin iç saha performansı dikkat çekiyor. Son ev sahibi olduğu beş maçtan üçünü kazandılar. Ayrıca Stoke City, son maçlardaki gol sayısı da gelişmiş durumda. Middlesbrough'a karşı farklı bir galibiyet aldıklarını görüyoruz. Öte yandan, Fleetwood Town, son dönemde deplasman maçlarında zorlanıyor. Son oynanan beş deplasman maçının sadece birini kazanabildiler ve genellikle karşılaşmalardan golle ayrıldılar. Bu durumlar ışığında, Stoke City'nin ev sahibi avantajıyla maçı kazanma olasılığı daha yüksek görünüyor. Ancak, Fleetwood Town'un da gol bulma potansiyeli olduğunu unutmamak gerekir. Tahmin M S bir oran bir nokta otuz üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.